Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalımın ikinci vlog videosuyla karşınızdayım. Yine yorucu bir gün. Saatler sekize geldi. Önce üstümü geçeceğim. Sonra kahvaltıya gideceğim. Zaten sekiz buçukta da çıkmış oluruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi kahvaltıya geldim. Benim bakalım ne yiyorum. Tabii ki de tost. En sevdiğim şey. Yanında hiç vazgeçemediğim meyve suyu. Bugün neler yapacağız? Kısa bahsedeyim. Önce askerliğimizi tecil ettirmeye gideceğiz. Sonra oradan Kadir Alkan'a geçeceğiz. Saçlarımızı kestireceğiz. Ha, yok askere gitmiyoruz ha, haberiniz olsun. Biz hala buradayız. İçeriklere devam. Devam ki. yirmi yaş altı olduğumuz için top taşıma yasak. Ama askere gidebiliyoruz. Bu nasıl hiç anlamadım. O yüzden İsa'nın ailesi bırakacak. Tam bir sene önce de asker tecil ettirmeye gitmiştim. Ama kendime değil. Arkadaşlarım vardı. Ahmet Topçu ve Erhan. Bunlara buradan selam olsun. Şimdi kahvaltı bitiyor. Arabada görüşürüz. Buradayız. Nereye gidiyoruz İsa? Ben kamerayı açarken söyle.
Bilmiyorum nereye gidiyoruz. Yani öylesine gezmeye gidiyoruz.
Askere mi gideceğim?
Aynen. Askere gidiyoruz.
Ben de geleceğim.
Evet.
Saçını kestireceğiz, doğru mu? Kaç ay sonra ilk defa.
Bayağı oluyor ya. Uzun zamandır kestirmiyorum. Tarzımızı değiştirelim artık.
Şimdi gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Şimdi geldik askerlik tecil ettirmeye. Binanın önündeyiz.
Arkana şöyle oğlum.
Ne?
Arkana bak. Gözüksün abi arkada.
Neyi görüyorsun lan? Milli Savunma Bakanlığı.
Deniz gelmiş oğlum ben Deniz. Ha?
Hı. Evet, askerliğimizi tecil ettirdik. Ne düşünüyorsun?
Ben gidelim dedim de gelmedi.
Hadi lan oradan.
Oğlum dedim.
Üniversiteye gideceğim diye tutturan sen değil misin?
Ha? Yok oğlum, ne üniversitesi?
Hani üniversite nerede okuyorsun sen?
Benim, ben, hayat okulum bitti oğlum, benim yeni bitti.
Vay vay. Kaç yıllık?
Ha? yirmi yıllık.
Evet, iki bin yirmi üçe kadar tecil ettirdik. Bakalım üniversiteye gidebilirsek bedelli yapmayı planlıyoruz.
Ee, buradan sonra nereye gideceğiz?
Ha? Bir abi.
Evet, bir karar değişikliğiyle yürümeye karar verdik.
<laughs>
Arkadaki sesleri görüyorsunuz. Sincan'da değiliz arkadaşlar.
Çabuk geçti. Tamam.
Kesinlikle Sincan'da değiliz. Cebeci'deyiz. Ankara'da olanlar bilir. Aha geliyor. Vallahi bizi kırmaya geliyor.
Duydum. Duydum.
Şöyle göstereyim, geri geri geliyor. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Allah. Yok, bize değilmiş. Bize gelse ne olur ki? Bize gelse ne olur ya?
<laughs> Ya. Şimdi kenar araba vuracak şimdi.
Buradakiler de acayip bir şoför ha. Bunlar nasıl bir şey?
Önce adam vurup sana vuracak şimdi. Şu yol iyiymiş ya. Şuradan şuraya geçeyim de.
Evet, İsa'nın yorumuyla bu yol çok iyiymiş. Nereye gidiyoruz? Bizi sen götürüyorsun. Ben bilmiyormuşum yolu hani.
Hadi gidelim buluruz oğlum Emirhan.
Nereye götürüyorsun?
Ha? Sen nereye istersen.
Nereye götürüyorsun?
Sen nereye istersen.
Ha?
Sen nereye istersen. Hava soğukmuş ha.
Zaten Ankara ayazıyla meşhur değil mi?
Yo sıcak. Yo sıcak.
Ankara ayazıyla meşhur değil mi?
Ya meşhur da işte. Bize işlemez.
Üç tane siyah kedi. Oğlum bugün kara bir gece olacak.
Ha?
Oo, şu manzarayı bir göstereyim kameralara. Hiçbir manzara yoktu aslında.
İyi bak, sonuncu kattaki çok güzel binalar görüyor.
Kanki aşağısı iyiymiş la.
Ha?
Atan alır spor yapacaksın aşağıda top oynarken var ya.
Ha, ha.
Direkt atlayacaksın aşağı.
Git oğlum, o, o, buradan ışın ne kayılır la?
Of of of.
Direkt demir. Of. Oğlum çok iyi kayılır la. Ne kayılır la? Şu anda bile kayıyorum böyle.
Vallahi ben bıraksam kendimi aşağıda bulacağım kendimi.
<laughs>
Oğlum bilerek yapmamışlar zaten şu merdivenleri kullan diye. Arkadaşlar videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yüzde seksen beşe yakın bir eğim var burada.
Yok yok yok.
Kaç? Şu arabaya bak nasıl gidiyor.
Ne? Ne diyor şimdi?
Oğlum şuna bir baksana. Kaç gibi görüyorum bunu? kırk beş mi?
Oğlum seksen beşte değil. seksen beş eğim var diyor.
Oğlum bunun seksen beşi var kanki.
Yok yüz.
Vallahi kendimi bıraksam aşağıda bulurum kendimi.
Ama ne kayılır.
Şuna bak. Vallahi şu araba bir kaysa kışın var ya.
Arabayı geç oğlum. Ne kayılır la?
Ne?
Şuradan bir kaysan aşağı doğru bir kaptır oğlum duramam da lan full yokuş aşağı gidiyorum burası.
Bak bak bak. Kanki diyorum ya. Kendimi nerede bulacağım belirsiz burada. Şuna bak.
Kanka azıcık şöyle sağ sollu gitse çok iyi ya yol.
Peki.
Vallahi tam kaymalık kışın.
Kar yağdığında. Bir kar yağdığında gerek buraya ya.
Bak şu eğime bak kanki. Araba nasıl geliyor?
Tamam bak frene bile basmıyor adam hiç.
Baksana. Vallahi frene bassa zaten kayar gider. Bak eğimi şöyle göstereyim ben size.
Oğlum şimdi hesaplattırma bana eğimi ya.
Oğlum eğime bak.
Tamam oğlum doksan değil.
doksan demedim zaten.
seksen beş de değil oğlum.
seksen beşi var bunun.
altmış falan vardır. altmış falan var. Abi seksen beş şu. doksan şu, seksen beş şu. Şu mu?
Tamam işte öyle burası.
Şurayı. Stop, stop burayı.
Evet saatlerimiz saatlerimiz on bir on üç. Randevumuzda bir saat kaldı.
Her yer kiralık satılık da burada.
Biz hala yürüyoruz. Evet saatlerimiz on bir kırk yedi. Kadir Alkan'a çok az kaldı.
Saat on bir kırk beş.
Vlogda olduğu gibi bu vlogda da Kadir Alkan'a geldik. Saçlarımızı bir kestirek, bir imaj tazeleyek. Ama sen kestirmeyeceksin değil mi?
Yok ya. Gerek yok bu imajı.
Evet, yaklaşık bir dakikalık yol.
Bizi seven böyle sevsin.
Ha? Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha.
Bizi seven böyle sevsin. Bizi seven böyle sevsin.
Anladık. Anladım abi. Ben bir şey yapmadım abi.
Kapında kırmızı mavi sıra.
Şöyle kamera değiştirelim.
Onun mu la şu?
Ha?
Onun mu şu?
B M W mi?
Ee,
Onundur belki.
büyük ihtimal.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Kadir Alkan. Şimdi Kadir Alkan'dan çıktık. İmaj değişikliği yaptık biraz. Ama sen yapmadın da.
Ne?
Bakayım bir. Sen ne yaptın? Sen neler yaptın?
Neler mi yaptım? Gözükmüyor mu?
Güzel kızlar eklesin değil mi seni?
Eklesinler. Alt, alta link bırak. <laughs>
Ha.
E ekleyin beni.
Evet, biz hangi parktayız?
Ha bilmiyorum ya. Her parka girdik.
Behzat Ç'nin çekildiği parktayız arkadaşlar.
Kurtuluş Parkı'ndayız.
Behzat Ç'nin çekildiği park.
Kurtuluş Parkı oğlum adı var.
A adı böyle.
Kurtuluş.
Behzat Ç'nin çekildiği park. Değil mi? Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz sarılı dayı e, bira içiyor.
Bira mı içiyor? Ben fark etmedim la.
Ha?
<laughs> Ben fark etmedim.
Vallahi bira içiyor.
İçiyordur la.
İstiyorsan gel bir de yanından geçek.
İçiyordur içiyordur. Elinde siyah poşeti görmüyor musun zaten? Ne değil ki?
Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz?
Bağışlatın arkadaşlar.
Ha?
Bağışlatın arkadaşlar desene oğlum.
Bağış atın, para atın.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Kızılay'a iniyoruz. Artık bu yüzümüzü kullanalım yani.
Kaç?
O kadar tıraş olduk.
Saçlara kaç lira verdik?
O kadar tıraş olduk. Fazla bir şey vermedik ya.
Şu kamerayı bir sen tut.
Efendim?
Saçım biraz yakın. Dur la dur.
Bir fotoğraf çekinelim ya. Olmuş oğlum işte.
Dur.
Harika gözüküyor takım ya. Bir fotoğraf çek de kendimize gelelim.
Saat kaçta dışarı çıktık?
Bülbüle gel.
Saat kaç?
Saat biri geçiyor herhalde. Sabah sekiz buçukta çıktık.
Allah düşüyordum. Şu poşeti bir alsana.
Saat üç abi. sekizde çıktık. E oğlum biz bugün eve beş altıda falan gideceğiz.
Azıcık tut be.
Eve gideyim falan beş altı.
Kamerayı tut.
Evet arkadaşlar.
Bana tut lan, bana tut. Bana tut.
Artık ben sunuyorum.
Neyi? Yarışma mı?
Evet. Yarışmayı. Saçım nasıl oldu arkadaşlar? Beğenenler like atsın. <laughs> Oluyor mu?
Saçını beğenenler mi?
Biliyor, aynen.
Videoyu beğenenler mi?
Saçım beğenenler. Saçım beğenenler bulsun beni. <laughs>
Kaç? Instagram'ın ne?
He? Koy şey varsın ya.
Eklesinler hemen. Hayır koymayacağım.
Emre, Emirhan'dan bulun ya.
Bulsunlar.
İsa Özdemir. Yazın çıkarım. Öpüyorum hepinizi. <laughs>
Burayı koyacağım, haberin olsun.
He? Oğlum koysan ha.
Burayı koyma anne.
Vallahi neler neler yaparım sana.
Neler neler.
Biliyor, biliyor.
Neler neler. Şşt, neler neler.
Adam sistemi iş yapmışlar.
Ne?
Şöyle dolaşıyor.
Yemin et.
Allah çarpsın bak.
Vallahi çok iyi ha. Azıcık da şöyle kızlaya göstererek de.
Ha?
Korona olmasına rağmen herkeste bir telaş.
Beni arıyorlar.
Kim?
Mesaj geldi.
Evet. Ortalığa bakar mısınız?
Ne olması lazım ya? Neyse bakarız.
Burası niye bu kadar kalabalık?
Niye lan bunlarla?
Millet geçsin de biz öyle geçecek. Arkamızdan polis geliyor.
Kim
İnsanlardan ayrı gidek. Korona olmayak.
kim video çekiyor diye durduruyor? Hayır. on üç saniye var. Adam şey yapacak. Hemen etrafı dökülmesin.
Kanki oynak meydanımıza doğru şurada.
Ha? Ya oğlum dört saniye kaldı.
üç, iki, bir.
Oğlum bu çektiğimiz videolar direkt koysalar var ya.
Ne?
Bu direkt çektiğimiz videolar direkt herhalde bitişimiz olur lan herhalde.
Neyi bitişimiz olur?
He? <laughs>
Oğlum etraf çok kalabalık.
Vale. Vale.
Valeler kalkıyormuş la.
Ha? Ne kalkıyormuş?
Valeler.
He. Kalksın abi. Çabuk yürü de.
Üç öğün çalış güven.
Of, kuşlardan şey olarak korkuyorum ya. Çarpacaklar bana diye. Gel oğlum bunlardan ayrı gidelim. Benim öyle öyle nedir?
Oy.
Sanat eseri. Ben şey zannettim oğlum, heykel.
iki bin on sekiz Nijerya güzel. M N iki gelecek şimdi.
Heee.
<laughs>
Burada. Şu anda burada.
Evet, acıktık. Ne yiyoruz bugün?
Fark etmez abi.
Ne mi yiyoruz arkadaşlar? Hemen gösterelim.
Oğlum saçma.
Kızılay'ın göbeğinde simit diyoruz.
Burayı, burayı koyma lan. <laughs>
Kızılay'ın göbeğinde Güven Park'tayız.
Çekmiyorum cebime abi. Bir de
Arkadaşlar YouTube'dan para kazanamıyoruz. Oradan para kazanamıyoruz. Niye ben kendimi...
ağlama, ağlama.
Ne?
Ağlama dilenci. Allah yiyecek hadi ya. Hem dayanamam diyorsun hem videoya devam ediyorsun ya. Hapur hapur ye beni. Çekme mi abi hemen.
Oğlum bu simit niye bu kadar sert?
Ne bekliyorsun?
Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz.
Ne?
Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz.
<laughs> Aynen, milletin hayatını şeyini gelmiş, sorgulamaya gelmişiz ha.
O arabayı nasıl alıyorlar? O evde nasıl oturuyorlar? Sen ona, ona o parayı verir mi?
<laughs> İyi düdüklendik.
<laughs>
İyiymiş ha.
Ne? Ne iyiymiş? Ne iş mi?
doksan, doksan. <laughs>
altmış doksan. Çok gidek de.
Vallahi tost yeseydik ha.
Keşke sosyal deney yapaydık. Dönercinin orada bekleyeceğiz. Kemal Sunal'ın cama yaptığı gibi.
<laughs> Poğaçalar yapmak gel atayım yardım edin. Son şansım hadi yapıyorsak kalk.
<laughs> Yeme, gidelim.
<laughs> Hadi diyor ya. Poğaça alsaydın oğlum, kuru olduğunu biliyordum ben. Böyle öyle poğaça alacağım. Poğaça bir buçukmuş ama.
Doydun mu lan? Doydun mu?
Yok oğlum.
Ha? Doydun.
Açım aç aç. Açım.
Neye aç?
Ha? Sevgi ya.
Sevgi pıtırcığı.
Al kamerayı koş onların yanına. Instagram'dan. Koş oraya, Instagram'dan birlikte gel.
Çok kalabalık abi. Ya arkadaşlar böyle bir şey yapmıyorum tabii ki. Arkadaş yürüyen merdiven gibi herkese yürüyor.
Siktir lan.
Tabii oğlum.
Abi bura geliyorlar lan.
Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam.
Abi siz nereden tanıyorsunuz ya?
Nereden tanıyorsunuz?
YouTube ya da Instagram var mı?
Aynen, Instagram var.
Bir şeyler atıyorsun herhalde, yemekle ilgili.
Aynen, tadım videosu çekiyoruz.
Tamam biz oradan tanıyoruz. Çok tanıdık geldi bizim ondan.
Ee, siz neredensiniz?
Biz açı dolanıyoruz.
Ne var ne yok?
İyi Allah şükür. Ne yapalım?
İçeriklere özenti yazıyorlar benim.
Vallahi bilmiyorum.
Burak Güner varmış. Tanıyor musunuz mu onu?
Ha, onu tanıyorum.
Onun daha fazlası var.
Onunla, onunla yok, onu da keselim.
Özenti yazıyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Yok, yalan o ya. Yalan.
Türkiye'de sadece bir içeriği bir kişi yapabilir mi?
Yapamaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İmkansız.
Yani.
Yapan nereden yapıyor? O da alıyor yani.
Herkesin kendi özgün kattığı bir şeyler var yani.
Aynen.
Bir içeriği herkes yapıyor ama herkes özgün bir şey katıyor.
Adamsınız. Siz adamsınız.
Abi çay içer misiniz?
Vallahi fakiriz biz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
İçinize bir zengin çıkar ya.
Vallahi yok abi olsa çıksa keşke.
Çekme beni.
Çay tadımı yapsaydın.
Uykum geldi lan.
Ne oldu?
Uykum geldi.
Ne geldi?
Uyu.
Niye?
Yorgunluktan.
Askeriyenin tostu nasıldı? O paraya bir daha tost bulabilir miyiz? O fiyata.
Gideriz oğlum bir daha.
Hele çay otuz kuruş.
Evde demleyince daha fazla.
Yaklaşık dokuz saatin ardından ve tarz değişiklikten sonra eve gelmiş bulunmaktayım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.